Nasıl gidiyor bakalım?
İyi.
Doktor bize iki sağlam çay ver.
Tamam aga.
Nasıl, evden memnun musun?
Nesinden memnun olacağım amca? Bomboş ev zaten.
Evladım istiyorsan burada kalabilirsin.
Yok yok, ev iyi, sağ ol. Abimlerden haber var mı ya?
Selam Nazım amca. Nasılsın?
Sağ ol kızım, hoş geldin. Erkencisin. Geç.
Vallahi işimiz bitti. Erkenden biz de sizi ziyarete gidelim dedik.
İyi yaptınız. Sen nasılsın Şebnem?
İyi, teşekkür ederim, sağ olun.
Misafirim Bekir. Sıraç'ın kardeşi.
Ha öyle mi? Bekir memnun oldum. Pelin ben de.
Ben de şu salağı falan alayım da akraba oluruz belki.
Şebnem.
Doktor çaylar 4 oldu.
Bekir bu da Şebnem.
Merhaba.
Merhaba.
İnsan çok sevdiği birini kaybedeceğini unutuyor bazen.
Evet.
Bunu düşünmeden yaşıyoruz. Oysa ölüm var.
Taziyeye gidecek misin?
Berat'ın yanında olacağız elbet. Deniz, Abbas öldü. Hayat kurtuldu. Annemle babamın durumu ne olacak?
Bir dakika, sen davadan vazgeçmek mi istiyorsun? Eğer mahkemeye çıkmadan davayı çekebilirsek benim savcıyla konuşmam lazım.
Konuş bakalım ya.
كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير. ألا تعبدوا إلا الله.
Sayın savcım, Abbas Altındağ'ın ölümüyle dava hükümsüz kaldı. İsmail Bakırcı ve Kudret Bakırcı ile ilgili tasarrufunuz ne yönde olacak?
Şu halde dava Hayat Bakırcı'nın annesiyle babası üstünden devam edecek.
Davalının ölümü suç unsurunu ortadan kaldırmaz mı Sayın Savcım? Müvekkillerim Siraç Bakırcı ve Berat Altındağ olanlardan çok yıprandılar. Yani onların şikayetlerini geri çekmeleri durumunda takdir edersiniz ki çok mağdurlar.
Bu tek taraflı bir suç değil avukat bey. Hayat Bakırcı'nın annesiyle babası da en az Abbas Altındağ kadar suçlular.
Evet, haklısınız. Suçlular. Tamam, anne baba hüküm giysin. Ama sonra ne olacak? O evde okula giden kızlar var. Yaşlı bir adam var. Ergenlik çağındaki iki tane çocuk başıboş, işsiz güçsüz ortada kalacak. O evdeki herkes adamın akşam getireceği 3 kuruşa bakıyor Sayın Savcım. Üstelik Abbas Altındağ'ın bölgede ne kadar büyük söz sahibi olduğunu siz de biliyorsunuz. Belli ki bu kararı verirken baskı altındaydılar. Ki baskı altında verdikleri bu kararın faturasını sadece anne baba ödemeyecek. Bunun faturasını bütün aileye kesmiş olacağız. Tabii ki takdir sizin. Ama ben size kararınızı vermeden önce şunu hatırlatmak istiyorum ki sizin şimdi burada vereceğiniz karardan sonra ya bu aile beraberce yola devam edecek aldıkları dersle ya da her biri başka bir tarafa savrulacak, kendi cehennemlerini yaşayacak.
ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون.
Ay Vakkas, daraldım. Yemin ediyorum daraldım. Hayır, bu kadar kadın oturmuşlar oraya, kendilerini dövmeler filan. Ağla ağla ağla. Bir insan nereye kadar ağlayabilir ki?
Baba belgesel gibi vallahi. Hoca efendi, kemerler, ağlamalar. Ambiyans süper ha.
Hayır yani senin kardeşin senin için çok zor tamam da... Biraz daha kalırsak ben de öleceğim Vakkas.
Biraz daha sabret Türkan. Ya eskisi gibi 40 gün yas tutmamız gerekseydi?
40 gün neyin yasını tutacağım ben? Aa! Almış küçücük kızı dayanamadı gitti. Ne yası? Hah, küçük gelin nerede? Yok piyasada. Berat Bey de yok.
Bak Türkan, hadi yerimize oturalım. Ayıp oluyor, ayıp. Tamam mı? Hadi.
صدق الله العظيم.